Arkadaşlar sizlere dişlerin kök oluşumları ile ilgili bir video çekiyorum. Şimdi buradaki kök oluşumunu gördüğünüz zaman sanki kökün ucuna kadar tamamlanmış gibi görebilirsiniz. Fakat burada dikkat edeceğimiz nokta en üst kısmında bakın burada sert bir doku değil yumuşak bir doku var. Bu doku neden yumuşak? Çünkü burası aslında hala kök oluşumunu tamamlamamış jerm kısmı. Bildiğiniz gibi dişler öncelikle kafa kısmından oluşmaya başlayıp yavaş yavaş yukarıya doğru oluşumlarını devam ettirirler. Böyle bir durumda en son olarak kökün ucu oluşur. Bu dişte yaklaşık iki buçuk sene önce ağza sürmüş ve jerm şeklinde kron kısmı oluşmuş ve en son olarak da şu anda kökün ucuna gelmiş. Fakat yirmi yaş dişi olduğu için biz bu dişi çektik. İki kökünde de bakın görmüş olduğunuz gibi hem burada hem burada jermin uç kısımları var. Burası hücre oluşturup bu bölgede kökün oluşumunu devam ettirip daha sonradan da tamamlanacaktı. Fakat biz de çekmiş olduk. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bir diş ağız içerisinde gözüktükten sonra, sürmeye başladıktan sonra üç sene sonra kökün ucu kapanır arkadaşlar. Eğer ki kök ucu bu şekilde tamamlanmamış bir dişe kanal tedavisi yapmamız gerekiyorsa o zaman daha apeksin nerede olduğunu bilmediğimiz için bu gibi durumlarda apeksifikasyon tedavisi yapıyoruz. Apeksifikasyon tedavisi neydi? Kanal içerisine giriyorduk, kökün ucuna kadar geliyorduk. Daha kök tamamlanmadığı için bu bölgeye kadar geldikten sonra içeriye ilaç koyuyorduk. Saf kalsiyum hidroksitle bekliyorduk. Bu bölgedeki jerm hücreleri kökün oluşumunu tamamlamasını bekliyorduk. altı ay sonra bakıyorduk biraz daha oluşmuş. İçindeki ilacı tekrardan değiştiriyorduk. altı ay sonra geldiğinde tekrar röntgen çekiyoruz ve kök oluşumuna bakıyoruz. Eğer ki kök oluşumu tamamlandıysa içindeki ilacı söküyoruz. Ondan sonra en sonki haline ulaştığında kökün apeksine gelecek şekilde kanal dolumunu yapıyorduk.